Gündem konularından birisi olan emlak sektörünün içinde bulunduğu durum,
Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, emlak sektörüyle buluştu, sorunları ve talepleri dinledi.
Tabii burada size yardımcı olmak adına.
Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Kütahya Şubesi sektöre yönelik eğitim programlarını sürdürüyor. Eğitimlerin bu haftaki konuğu Kütahya'da imar uygulamaları başlığında Belediye Başkanı Alim Işık oldu. Programda emlakçıların sorunlarını yanıtlayan ve yeni imar uygulamaları hakkında bilgi veren Işık, sektöre yönelik durum değerlendirmesinin önemli olduğunu söyledi.
emlak sektörünün içinde bulunduğu durum, gelecekte şehrimiz adına yapılabilecek yeni yatırımlar ve gerek kiralık gerekse satılık olmak üzere emlak sektöründeki durum değerlendirmesi konusunda TÜGEM İl Başkanlığımızın koordinasyonunda bir toplantı için buradayız.
Şehrin geleceği için önemli bir toplantı olduğunu belirten Başkan Işık şunları kaydetti.
Özellikle şehrimizin yaşanabilir bir kent olması açısından yeni dönemin çok iyi değerlendirilmesi gerektiğini ve şehrin bu sektördeki fırsatlarını da hemşehrilerimizin bir şekilde değerlendirmesi gerektiğini buradan ifade etmek istiyorum. Çünkü bu şehir kim ne derse desin ülkemizin en kıymetli şehirlerinden birisi. Bölgenin en güvenli ve en merkezi konumunda olan bir şehri.
Etkinliğe katılan Başkan Alim Işık'a teşekkür eden Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Kütahya Şube Başkanı Kenan Uzman, sektör olarak işbirliğine açık olduklarını vurguladı.
Kütahya'daki imar uygulamaları ile ilgili güzel bir bilgi alışverişi oldu. Başkanımıza bu ziyaretler için canı gönülden teşekkür ediyoruz. Açık yüreklilikle bizi bilgilendirdiği için. Bizim yetki belgesi sahibi emlak ofisi olarak belediyeye yapacağımız katkılar varsa bu katkıları yapmaya da hazırız. Başkanımıza da bunun sözünü devrediyoruz. İşbirliğine açığız.
Program sonunda Kenan Uzman, Belediye Başkanı Alim Işık'a günün anısına plaket takdiminde bulundu.